Buralara geldiğim yer gelecek. Bu da gelecekten sesleniş. Aslında bizim için sene 2047 çünkü Temel Reis, Biggie Beck, King, ben ve Ömer Seyfettin yeni bir sigara keşfettik, içip 2012'ye geldik. Velhasılı kelam acı bizden öyle geridesiniz ve hepiniz o paylaşım siteli protestsiniz, aferin. Dinledim hepinizi, rhyme'lar bok gibi, flexler güzel ama siz hala daridi daridi darisiniz. Biz çeşit boklar ya da hadi ben bir siz bir siz hepiniz ben tek başla ama bu benim topum, oynatmam seni, oynayamaz toplar sike takmam basarım deparı soldan yakınımda koşan o rakibin bekine bir koyarım omuzu olurum küçük Hakan Kont Al Pacino değil Filipescu silah su tabancası çıkan AK-47'deki mermi yerine balgam. Buralara geldiğim yer geçmiş. Bu da geçmişten sesleniş. Aslında bizim için sene 85 Ernesto Hitler, Bexor King, ben ve Ömer Seyfettin Grandmaster'ı keşfettik, dinleyip geleceğe geldik. Politika aynı, gel gelelim o sol bezmiş, çok rahatınız iyi bol teftiş son tespit. Geleceğinizi boş verip boş gelip beş gidip boş geçmiş. Bir şeyleri kıraathanede kof gençlik yaş 70 gibi iş bitmiş. Ahlak ya bu. Kalk Orçun'u Mark Facebook'u keşfetmiş. Hadi mahvoluşunu seyret, kahroluşunu destekleriz elbet. Ki diyebilirsin bana ne büyük çelişki seninkisi hey kont ama kont ne bir Akon ne de hey George versene borç Hakan'a Osama o sakal o sakat o Saddam. Allah ki yazar tarihi baştan ve ola ki yapamadı, bekleriz hepinizi intiharına. Vazgeçtim, iptal.
Buralara geldiğim yer gelecek. Bu da gelecekten sesleniş. Aslında bizim için sene 2047 çünkü Temel Reis, Biggie Beck, King, ben ve Ömer Seyfettin yeni bir sigara keşfettik, içip 2012'ye geldik. Velhasılı kelam acı bizden öyle geridesiniz ve hepiniz o paylaşım sitelerine hapis ama protestsiniz, aferin. Dinle, rhyme'lar bok gibi, flexler güzel ama siz hala daridi daridi daridesiniz. Biz bir siz bir, bizde racon kafa sevul tavuk için öyle kesilir hep envai çeşit boklar ya da hadi ben bir siz bir, siz hepiniz ben tek başla ama bu benim topum, oynatmam seni, oynayamaz toplar sike takmam. Basımda para soldan yakınımda koşan o rakibin bekine bir koyarım omuzu olurum küçük Hakan Kont Al Pacino değil Filipescu silah su tabancası çıkan AK-47'deki mermi yerine Buralara geldiğim yer geçmiş. Bu da geçmişten sesleniş. Aslında benim için sene 85 Ernesto Hitler, Bexor King, ben ve Ömer Seyfettin Grandmaster'ı keşfettik, dinleyip geleceğe geldik. Politika aynı, gel gelelim o sol beş çok rahatsınız, idam ya da darbe yerine bol teftiş son tespit. Geleceğinizi boş verip hoş gelip beş gidip boş geçmiş bir şeyleri kıraathanede kof gençlik yaş yetmiş gibi iş bitmiş. Yok sükut etmiş dünya borcunu halk orçunu Mark Facebook'u keşfetmiş. Hadi mahvoluşunu seyret, kahroluşunu destekleriz elbet. Ki diyebilirsin bana ne büyük çelişki seninki hey kont ama kont ne bir Akon ne de hey George, versene borç Hakan'a Osama o sakal o sakat o Saddam. Allah ki yazar tarihi baştan ve ola ki yapamadı beklez hepinizi intiharına. Vazgeçtim, iptal.
Buralara geldiğim yer gelecek. Bu da geçten sesleniş. Aslında bizim için sene 2047 çünkü Temel Reis, Biggie Becksor King, ben ve Ömer Seyfettin yeni bir sigara keşfettik, içip 2012'ye geldik. Velhasılı kelam acı bizden hayli geridesiniz ve hepiniz o paylaşım sitelerine hapis ama protestsiniz, aferin. Dinledim hepinizi, rhyme'lar bok gibi, flexler güzel ama siz hala daridi daridi daridesiniz. Biz bir siz bir, bizde John kafa sample tavuk itin ay çeşit boklar ya da hadi ben bir siz bir, siz hepiniz ben tek başla ama bu benim topum, oynatmam seni, oynayamaz toplar sike takmam, basarım deparı soldan, yakınımda koşan o rakibin bekine bir koyarım omuzu olurum küçük Hakan Kont Al Pacino değil Filipescu silah su tabancası çıkan AK-47'deki mermi yerine balgam. Buralara geldiğim yer geçmiş. Bu da geçmişten sesleniş. Aslında bizim için sene 85 Ernesto Hitler Bexor King ben ve Ömer Seyfettin.